Merhaba, ben Eyüp Anadolu Lisesi on bir G sınıfından Mehmet Eren Şen. Bugün size açık hava basıncı ilgili bir deney yapacağım. Magdeburg küresi gibi bir deney. Öncelikle mumu bardağın içine koyuyorum. Ve bar-, mumu yakıyorum. Daha sonra daha önceden ıslattığım bir peçeteyi, ortası delik bir peçeteyi bardağın ağzına tam olarak gelecek şekilde koyuyorum. Peçete önemli çünkü hava kaçağını engelleyecek peçete. Daha sonra diğer bardağı onun tam üzerine gelecek şekilde kapatıyorum. Mumu yaktığımız zaman bardağın içindeki oksijen tükenmeye başlayacak. Oksijen miktarı mumun yanması için yeterli olmadığında mum sönecektir. Oksijen miktarı azaldığı için bardağın içindeki havanın basıncı da azalacak ve bu basınç atmosfer basıncından az olacak. Bu nedenle bardaklar birbirine yapışacaktır. Bir süre sonra göreceğiz ki bardaklar birbirine yapışmış olacak. Biraz daha bekliyoruz. Şimdi gördüğümüz gibi bardaklar birbirine yapışmış olacak. Bu şekilde de yapışmış. Bu şekilde de yapışmış durumda. Biraz daha kuvvet uyguladığımızda açılacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.